Yeni bir kulaklık alacaksanız ve bir iPhone modeli kullanıyorsanız ya da kullandığınız teknoloji cihazlarının birçoğu Apple'sa muhtemelen aklınızda AirPods modellerinden biri vardır. Ve büyük olasılıkla aklınızdaki seçeneklerden bir tanesi de AirPods 3. nesil. Şimdi birçok kişinin AirPods 3. nesil mi yoksa AirPods Pro'yu mu almalıyım ya da ikinci nesille 3. nesil arasında gerçekten aradaki fiyat farkına değecek farklar var mı gibi soruların olduğunu biliyorum. Nereden biliyorum? Çünkü bana yazıyorsunuz. Apple'ın şu anda kullanmakta olduğum M1 Pro işlemcili MacBook Pro'yu ve yeni MacBook Pro modellerini M1 Pro ve Pro Max işlemcili modelleri tanıttığı son etkinliğinde bir de AirPods 3. nesil kulaklık tanıtıldı. Ben de etkinliğin hemen ardından yeni AirPods'u kutusundan çıkarıp deneyimlemeye başladım arkadaşlar ve bunu Instagram'da sizlerle de paylaştım. Sık gelen soruların başında ben şuna alışığım, inceleme ne zaman gelecek? Evet, inceleme ne zaman gelecek diye soran çok arkadaşım oldu ama daha fazla sorulan bir şey vardı. O da AirPods 2. nesil mi yoksa 3. nesil mi almalıyım? Aradaki farklar, aradaki fiyat farkına değer mi? Evet, aradaki farklara ve bu farkların bu fiyat farkına değip değmeyeceğine, AirPods 3. nesille 2. nesil arasındaki farklara ve tabii AirPods Pro ile arasındaki farklara bu videoda değineceğim. Fakat en başta şunu peşinen söyleyeyim arkadaşlar. Max modeli dahil tüm AirPods modellerini kullandım ve Max dışındakileri de çok uzun süreler deneyimlemiş biri olarak ilk kez bir AirPods'u gerçekten sevdiğimi söyleyebilirim. Standart modellerle kıyasladığımızda uzamsal ses başta olmak üzere adaptif EQ, kuvvet sensörüyle kontrol, ter ve suya dayanıklılık, MagSafe şarj ve çok daha fazlası bu yeni kulaklıkta bir arada sunuluyor. Ki beni en çok etkileyen özellik de uzamsal ses oldu. Bu özelliği AirPods Pro kullanıcıları biliyordur Fakat ikinci nesilde olmayan bir özellikti ve sanki bunda daha da bir güzel olmuş. Yani hani kulak içi olmayan bir kulaklıkta bu deneyim gerçekten güzel olmuş diyebilirim. Tabii tüm bu güzel şeylerin yanında küçük de bir problemimiz var. O da tabii ki fiyat. Ben bu videoyu 1 Aralık 2021 tarihinde çekiyorum ve dün gece dolar kuru 14 lira seviyelerine falan ulaşmıştı. Ne yazık ki bu hayatımızın bir gerçeği ve bu ürünlerin tamamı kullanmakta olduğumuz şu anda çekimi yapan kamera, telefon, kolumdaki saat, kulağımdaki kulaklık, ortamdaki ışık, arkadaki televizyon. Bunların hepsi, daha doğrusu bunların hiçbiri Türk parasıyla fiyatlanmıyor. Bunların hepsi döviz cinsinden fiyatlanıp ülkemizde satışa sunulduklarında bizim para birimimize çevriliyorlar. Haliyle küçük kur farkları bile birçok cihazda önemli artışlara neden olabiliyor. Birkaç video öncesinde Apple'ın yaptığı yeni zamları konuşmuştuk. Apple Türkiye'de bütün ürünlere zam geldi. İzlemişsinizdir. İzlemediyseniz kartlardan ya da açıklamalardan izleyebilirsiniz. Bu kulaklıkta 2000 lirayken ki zaten yüksek bulduğum bir fiyatta satılırken 2500 lira oldu. Hatırlarsanız bu Pro'nun ilk zamanlardaki fiyatından bile yüksek. Şimdi akıllarınıza şu geliyordur. Bana özellikle bunu mu almalıyım, Pro'yu mu almalıyım yoksa yeni Pro'yu mu beklemeliyim diyen arkadaşlar, Türkiye'de yaşayanlar için söylüyorum. Yeni Pro'nun fiyatı aşağı yukarı ne kadar olacaktır siz tahmin edin. O yüzden kararınızı verirken bu küçük detayı da atlamamanızı öneririm. İkinci nesil AirPods 1799 lira fiyat etiketine sahipken üçüncü nesli satın almak istediğimizde 2499 liralık bir etiket karşımıza çıkıyor. Yani 700 liralık bir fark söz konusu. Kulağımıza taktığımız bir ürün olduğu için çok tavsiye etmesem de ikinci el tercih edenleriniz varsa tabii AirPods ikinci nesli daha fazla bulabilirler. Ben şahsen bu tarz ürünlerde ikinci el tercih etmenizi pek tavsiye etmem. Bu yüzden sıfır fiyatlar üzerinden gideceğim. İyi bir indirim, iyi bir kampanya yakaladığınızda bu rakamlar da değişebilir. Tabii bu şartlarda çok böyle büyük indirimler de açıkçası bu aralar en azından öngöremiyorum ama siz bir indirim yakalarsanız en azından takipçilerimiz için, izleyenler için burada paylaşırsanız sevinirim. Onlar da bu ürünü alacaklarsa en azından indirimli fiyattan alsınlar. Zaten fiyatlar çok yüksek. Şu anki farkı 700 lira olarak baz alıp AirPods ikinci nesile daha fazla indirim gelebileceğini göz önünde bulundurduğumuzda bu farkı 700 ile 1000 lira arası olarak değerlendirebiliriz. Çünkü bu üçüncü nesile bu aralar çok bir indirim olmayabilir gibi geliyor. Şimdi 700 ila 1000 lira arasında fiyat farkına alınabilen iki model arasında ne gibi farklar var ve ne gibi benzerlikler var? Tercih yaparken hangisi bizim tercihimizi, bu özelliklerden, bu farklardan hangisi tercihimizi doğrudan etkileyecek farklar? Bunlara bakalım. İkinci ve üçüncü nesil AirPods'lar arasında önemli farklılıklar bulunuyor olsa da H1 yongası başta olmak üzere hüzmeleme özellikli çift mikrofon gibi ortak özellikler de bulunuyor. Ama önemli teknik farklar var. Daha da öncesinde tasarım tarafında da ciddi farklar var. İkinci ve üçüncü nesil kulaklıkların arasında büyük farklılıklar var. Ortak noktalar ise her ikisinde silikon uçlara sahip olmaması ve parlak beyaz yüzeylerinin olması. İkinci nesille kıyasladığımızda yeni kulaklıklar çok daha kısa bir yapıda. Bu açıdan baktığınızda özellikle kulaktayken AirPods Pro'yu hatırlatsa da kulak içi bir silikon yapı olmaması bu kulaklığın AirPods 3. nesil olduğunu açıkça ortaya koyuyor. Yani karıştırma gibi bir durum yok. Ne AirPods Pro ile ne de ikinci nesille bu kulaklığı tasarım tarafında karıştırmazsınız. Ama konuya yakından hakim olmayan birçok kişi bu kulaklığı kulakta gördüğünde AirPods Pro sanabilir. Hani İlk etapta en azından böyle bir benzerlik, şuradaki mesafeden dolayı böyle bir benzerlik söz konusu diyebiliriz. Bana göre 3. nesil AirPods'un görünümü çok daha modern ve daha şık olmuş. İkinci nesile göre kıyaslarsak daha güzel görünen, tasarım tarafında daha iyi bir kulaklık. Tabii hani tasarım diyoruz ve bu tarz işler biraz göreceli, bayağı göreceli. Yani kişiden kişiye değişir. Siz beğenmeyebilirsiniz. Ben çok beğenirim veya bir başkası aa bu en iyi tasarım da diyebilir. Herkes kendi görüşüne göre karar verecek ama ben dediğim gibi tasarım beğendim. Bu tasarım birkaç noktada beni rahatsız etse de şu durumda. Şu an düşmüyor. Çekiyoruz ya düşmez ama kalkıp şuraya gitsem düşer. Ya kulağımda benim çok durmuyor. Ama kimilerinin de ikinci nesil kullananların bile ben sabah takıyorum akşama kadar hiçbir şekilde düşmüyor diyenler de duyuyorum ve çevremde görüyorum. Siz eğer bir ikinci nesil kullanıyorsanız ya da AirPods Pro kullanıyorsanız ya da farklı bir kulaklık kullanıyorsanız, kulak içi ya da bu tarz bir kulaklık kullanıyorsanız kulağınızda duruyor mu? Veya yani bende mi bir sorun var? Hani alışmadık kulakta AirPods durmuyor mu? Nedir? Bir tek bende mi düşüyor yoksa siz de bu sorunları yaşıyor musunuz? Bunu da yorumlara yazın lütfen. Çünkü ben kulaklığı çok sevdim, çok beğendim ama mesela dışarıda kullanamıyorum şu an bunu. Yani sürekli böyle düşüyormuş gibi geliyor ki bayağı da iyi yerleştiriyorum aslında ama yani tasarım tarafında böyle bir negatiflik benim kişisel kullanımımda var ama siz bunu yaşar mısınız bilmiyorum. Kulak içi kulaklıkta da oluyor. Bir tek şeyde olmuyor. Bak Samsung'un Buds Pro'da da oluyor. Yine düşüyor ama Buds 2'de olmuyor. Bunu nasıl yaptılarsa şu ana kadar kullandığım en iyi tasarım olarak en iyi kulağıma oturan kulaklık diyebilirim. İncelemesini hazırlıyorum. Biraz gecikti aslında. Güzel bir inceleme yapacağız ona da. Siz hangisinin tasarımını beğeniyorsunuz? AirPods Pro mu, ikinci nesil mi yoksa AirPods 3. nesil mi tasarımını beğeniyorsunuz? Bunu da yorumlarda paylaşın, yorumlarda tartışalım. Söz konusu bir kulaklık olduğunda en çok merak edilen iki şey var. Ses kalitesi ve tabii mikrofon kalitesi. Apple tarafından tasarlanan ve özel bir amplifikatörden güç alan dinamik sürücüler önemli ölçüde daha iyi ses kalitesi sunuyor. İki kulaklık arasında, ikinci ve üçüncü nesil arasında hissedilebilir farklar olmadığını iddia edenler var fakat ben bariz bir şekilde fark hissediyorum. Üçüncü nesil AirPods'lar her kullanıcı için doğru bir ses profili oluşturmak amacıyla içe dönük bir mikrofon ve hesaplamalı ses kullanan adaptif EQ'dan yararlanıyor. Ses, AirPod'un kullanıcının kulağına oturmasına bağlı olarak gerçek zamanlı olarak ayarlanıyor. Ses kalitesindeki farkın, işte önceki nesille bu kulaklık arasındaki ses kalitesindeki farkın ortaya çıkmasında bunun önemli bir etkiye sahip olduğunu düşünüyorum. Kısacası her iki kulaklıkta iyi ses deneyimi, tatminkar, kaliteli bir ses deneyimi sunuyor. Fakat 3. nesildeki ses kalitesinin çok daha iyi olduğunu söyleyebiliriz. Tabii ses kalitesini konuşmuşken mikrofonları da bir test etmek lazım.
Evet, şu anda duymakta olduğunuz ses AirPods 3. nesil mikrofonuyla kaydediliyor arkadaşlar. İkisi de kulağımda, ikisi de kulağımda ve şu anda tamamen iPhone'un üzerine gördüğünüz gibi AirPods'la kaydedilen sesi duyuyorsunuz.
Şu anda da aynı şekilde kayıt devam ederken bir de iPhone 13'ün kendi dahili mikrofonuna da bakalım dedik. En azından kıyaslayabileceğiniz farklı bir done de olsun. Yani telefonun kendi mikrofonuyla kaydettiğinizde daha iyi bir ses mi alıyorsunuz? Yoksa AirPods sesi daha mı iyi? Buna da siz karar verin. Yorumlarda da benimle paylaşın. Evet, şimdi de bir saniye.
Şimdi kulaklıktan alınan sesi duyuyoruz. Yine kulaklıkla kaydedilen ses, dışarıdayız. Arabanın içindeyiz. Camları da açacağım. Bakalım ortam sesi girdiğinde nasıl oluyor? AirPods'la kaydedilen ses ne kadar anlaşılıyor? Ya da dışarıdaki sesleri ne derece filtreliyor? Evet. 1, 2, 3, 4. Konuşalım bakalım. Bu arada az önce yine evden çıkarken kulağımdan düştü. Kesinlikle benim sürekli kullanabileceğim bir kulaklık değil ama diğer açılardan çok güzel. Bazıları için böyle bir problem yok tabii ki. Kimilerinde kulağımda çok iyi duruyor. Dışarıdan ses geliyor işte. Pencere açık araba kullandığınızda gelen ses nasılsa ya da bir arabada seyahat ettiğinizde gelen sesi bilirsiniz. Şimdi de arabadan iniyoruz. Bakalım dışarıda nasıl olacak? Dışarıdayım. Bayağı gürültülü bir ortamdayım. Arkamda trafik akıyor. Önümde yine hareket var. Bakalım nasıl bir ses duyacağız. Nasıl bir ses kalitesi elde edeceğiz.
Ve geldik beni en çok etkileyen özelliğe. Uzamsal ses ya da daha doğrusu dinamik kafa takibi. Üçüncü nesil AirPods'ta Pro ve Max modellerinde olduğu gibi uzamsal ses desteğine sahip. Apple TV ve Apple Music uygulamaları şu anda uzamsal ses desteği veriyor. TV şovlarından şarkılara kadar birçok içerikte bu özellikten faydalanılıp güzel bir deneyim elde edebiliyorsunuz. Yeni bir deneyim, daha önce kullanmadıysanız bu yeni deneyimi elde edebiliyorsunuz. Son dönemde birçok üçüncü parti uygulamada uzamsal ses desteğine kavuştu ve hızla kavuşmaya devam ediyorlar. Üçüncü nesil AirPods'la müzik dinlerken, herhangi bir şey izlerken ya da FaceTime görüşme yaparken başka bir şeyle uğraşıyorsanız önemli bir fark hissedeceksiniz. İşte bu farkın sebebi dinamik kafa takibi. Uzamsal ses algoritmaları sayesinde çok daha ilgi çekici bir deneyim sunan AirPods her kulağın aldığı frekansları anlık olarak değiştirerek sesin hareketinize göre yer değiştirmesini sağlıyor. Bu özellik Pro'da ve Max modellerinde olan bir özellikti ama AirPods ikinci nesilde olmayan bir özellikti. Bundan sonraki iki özellik ise belki içinizde bana katılmayanlarınız olacaktır ama bence şu anda anlatacağım iki özellik direkt AirPods 3'e geçme sebebi. Yani yeni alacaksanız da öncekini kullanıyorsanız da bu özellik yüzünden bile sadece 3. nesil AirPods'a geçilebilir gibi geliyor. Bunlardan ilki 3. nesille gelen yeni ten algılama sensörü. Ten algılama sensörü şu. Şu anda ben bir müzik dinliyorum. Çıkardım. Bitti. Müzik durdu. Bir şey izliyorum. Durdu. Üçüncü nesille gelen ten algılama sensörü AirPods'un kulağa mı takılı olduğunu yoksa masada ya da cepte mi durduğunu doğru bir şekilde ayırt edebiliyor. Ve AirPods kulaktan çıkarıldığında ses çalmayı duraklatıyor. İkinci nesil AirPods ise kulakta olup olmadığını algılamak için iki adet optik sensör kullanıyor. Optik sensörler ten yerine yüzeye odaklandığı için masada mı yoksa kulakta mı ya da cepte mi tam olarak ayırt edemiyor. Yani kulağınızdan çıkarıp Önceki nesli kulağınızdan çıkardığınızda masada ya da cepteyken o çalmaya devam edebiliyor. İçinizde birçok kişi belki bunu yaşamıştır. Ben daha önce yaşamıştım yani mesela o an bir şey var. Çıkarıyorum ama orada müziğin sesini duyuyorum. O çalmaya devam ediyor mesela. Yani masaya koydun, cebine koydun. Çalmaya devam edebiliyor. Onu ayırt edemeyebiliyor. Bu bence önemli bir özellik. Kullanım deneyimini doğrudan etkileyen, olumlu etkileyen ve çok hızlı alışabileceğiniz bir özellik. Kontrollere baktığımızda ise yine bir fark görüyoruz. AirPods Pro kullananlarınız varsa şuradaki o dokunmatik yüzey yerine artık AirPods Pro'daki gibi 3. nesil kulaklıkta da kuvvet sensörü var. Yani dokunmatik değil de hafif bir basınç uygulamanız gerekiyor. Buna kuvvet sensörü deniyor. Avantajları var. Alışmanız, daha önce kullanmadıysanız, dokunmatiği kullandıysanız buna alışmanız belki birkaç gün, ne birkaç gün ya sürmez birkaç gün, bir gün sürer. Gün boyu kullandıysanız sonuçta buna alışıyorsunuz ve yeri de belli. Hani dokunmak yerine artık sadece basarak burada işlem yapıyorsunuz. Pıt pıt buradan her şeyi halledebiliyoruz. Bu kulaklıkta telefon aramasını yanıtlamak ve müziği duraklatmak için şuradaki kuvvet sensörüne bir kez basmanız yeterli. Sonraki müziğe geçmek için iki kez basmanız gerekiyor. Geri atlamak için, önceki şarkıya dönmek içinse 3 kez basmanız gerekiyor. Siri'yi aktif hale getirmek istiyorsanız ise şuraya yine aynı yere basılı tutmanız gerekiyor. Her şey dokunmatik olmayan bu kuvvet sensörü üzerinden gerçekleşiyor. Kullanımı çok kolay. Alıştığınızda çok daha kolay bile olabilir. İkinci nesil AirPods'ta ise dokunmatik bir yüzey vardı ve oynatmayı başlatmak, bir sonrakine geçiş yapmak ve telefon görüşmesini cevaplamak için iki kez dokunmak gerekiyordu. Buna alışınca bunun daha kullanışlı olacağını düşünüyorum. Ben şu anda alıştım ve daha yani Pro'da da bunu kullanıyordum. Çok rahat alışıyorsunuz. Hani dokunmatikten ya bunu nasıl şey yaparım diye düşünmeyin. Dediğim gibi bir gün alacaktır en fazla alışmanıza. İlk kullanımda belki birazcık hani şuna gider eliniz ama çok kolay bir şekilde kullanabiliyorsunuz. Şöyle bir zaten her tıklamanızda bir ses duyuyorsunuz. Bence 3. nesil AirPods, yani kuvvet sensörüne sahip olan yeni AirPods çok daha geniş bir kontrol imkanı sunuyor. Fakat bazı kullanıcılar belki o alışma sürecinde hani basarken kulaklığı yerinden çıkarabilir ama bir noktadan sonra hiçbir şekilde böyle bir şey olmuyor. Bende olmuyor. Alışmakla ilgili sanırım. Öte yandan ikinci nesil AirPods çok daha hassas kontrollere sahip ve bazen yanlışlıkla komut verebiliyorsunuz. Bu konuda da aynı tasarımda olduğu gibi kişisel tercihler ön plana çıkıyor. Bazı kullanıcılar ikinci nesli beğenirken bazı kullanıcılar kuvvet sensörüne sahip 3. nesli beğenebilir. Siz de fikrinizi yazın arkadaşlar. Yani kuvvet sensörü mü yoksa dokunmatik mi sizin için, hangi kulaklığı kullanıyorsunuz bilmiyorum ya da hangisinin daha basit olacağını düşünüyorsunuz ama Apple kulaklıklarda sanıyorum ki bundan sonra böyle devam edecek. Yani Pro'da da böyle, bunda da böyle olduğuna göre kuvvet sensörüyle devam edecek gibi görünüyor. Maalesef önceki nesil AirPods modellerinde herhangi bir dayanıklılık, yani resmi bir sertifika bulunmuyor. Fakat 3. nesle geçiş yaptığımızda su sıçramalarına karşı dayanıklılık sunan IPX4 sertifikası karşımıza çıkıyor. Yani hem kulaklık hem de şarj kutusu suya dayanıklı. Fakat bunu bir havuza atabileceğiniz, yani neden atarsın tabii o ayrı bir konu da, ya da kulaklıklarla yüzebileceğiniz anlamına gelmiyor. Yani burada önemli bir noktayı üzerine basa basa vurgulamak isterim. Buradaki sertifikayı, bu IPX4 sertifikasını telefonlardaki suya ve toza dayanıklılıkla Kıyaslamamak lazım. AirPods'un sunduğu dayanıklılık sadece yağmurda ıslanma, işte spor yaparken terleme ya da su sıçramaları vesaire için yeterli bir dayanıklılık. Yani kullanım konforu sunuyor fakat suyun içine bununla girebileceğimiz anlamına da gelmiyor. Ve gelelim şarj kutularına. Evet, kulaklıkları anlattık. Neden hangisini tercih edeceğimiz konusunda ben kendi fikirlerimi paylaşacağım ama şarj kutusu da tabii bir anlamda önemli. Çünkü AirPods ikinci nesilde kablosuz şarj için ekstra bir para ödüyorsunuz. Normal kutusu direkt kabloyla şarj ediliyor ama siz kablosuz bir şarj kutusuyla almak isterseniz ikinci nesil AirPods'u ekstra bir para ödemeniz gerekiyor. Fakat üçüncü nesilde doğrudan hızlı şarj ve MagSafe desteği bulunuyor. Bu arada üçüncü neslin kutusu ikinci nesile göre daha küçük. Tabi burada kulaklıkların boyutlarının da küçülmüş olmasının etkisi büyük. İkinci nesil AirPods'lar tek bir şarjla 5 saate kadar dinleme süresi sunuyordu. Üçüncü nesillerde tek bir şarjla 6 saate kadar dinleme süresi sunuyor. Fakat uzamsal ses desteğini kullanıyorsak bu 5 saate düşüyor. Yani kıyaslama yaptığınızda normal kullanımda artı 1 saat kullanım. Fakat daha iyi bir deneyim elde edilen uzamsal sesle kullandığınızda da önceki nesille benzer bir pil süresi elde edilebileceğini söyleyebiliriz. Şarj kutusu tam dolu haldeyken şarj bittiğinde kulaklığı kutusuyla şarj ederek ikinci nesilde toplamda 24 saatten fazla kullanım süresi elde edebilirken üçüncü nesilde bu süre 30 saate çıkarılmış. Yani genel pil ömrüne baktığımızda şarj süresi, pil ömrü gibi unsurlar çok da öyle ikinci nesilden üçüncü nesile geçmeyi gerektirecek ölçüde değil. Daha ziyade biz deneyim tarafında hani üçüncü neslin daha iyi bir deneyim sunduğunu söyleyebiliriz. Yani kullanım deneyimi, pil değil. Öyle olağanüstü ikiye katlanmış bir pil ömrü yok yani. Bir tık iyileştirilmiş. Peki tüm bu özellikleri şöyle bir teraziye koyduğumuzda hani ikinci nesil, diğer tarafta Pro ve bu tarafta üçüncü nesil. Hangisini almalıyız? Hangisini seçmeliyiz? İkinci nesil mi, üçüncü nesil mi ya da şu anda piyasada olan Pro mu? Siz bu videoyu ne zaman izliyorsunuz bilmiyorum ama ben çektiğimde sadece AirPods Pro tek model olarak piyasadaydı. İkincisi gelecek fakat ikincisinde yani ne kadara geleceğini aşağı yukarı bir kestirmek lazım. Bu 2500 lira olduğuna göre, dolar kurundaki hareketlilik de şu anda devam ettiğine göre öyle çok iyimser rakamlar ne yazık ki ben bekleyemiyorum. Bu şartlarda 2500 liraya bu kulaklık ya da belki biraz daha indirimli bulunabilirse, şu an dediğim gibi hani çok onu da öngöremiyorum ama bulunabilirse diğer tarafta 1700, 1500 belki yakalanabilecek, yani 1500 alınabilecek bir AirPods ikinci nesil var. Bir de normal Pro var. Ben şahsen ikinci nesile göre bu kulaklığın daha iyi bir deneyim sunduğunu yani deneyimledim, test ettim, gördüm. Ama dediğim gibi siz bir ofis çalışanıysanız, ben ofisimdeyim, sabah gidiyorum, takıyorum, işte call, telefon görüşmelerimi yapıyorum. Akşam çıkıyorum, hiç işim olmuyor diyorsanız ikinci nesilde aradaki fark, fiyat farkı sizin için önemliyse ikinci nesilde yeterli olacaktır. Ama ben bunu çok aktif kullanıyorum. Sporuma gidiyorum, şunu yapıyorum, bunu yapıyorum, hep kulağımda hep şey yapıyorum diyorsa, Apple ürünleri kullanıyorum, işte müzik dinlerken iPhone'um vesaire bunları kullanıyorum. Yeni deneyimleri istiyorum, bu uzamsal ses şu bu falan bunları hepsini kullanmak istiyorum diyorsanız, suya dayanıklı olsun diyorsanız o zaman 3. nesil tercih etmeniz daha doğru. Hatta Pro'ya göre de, önceki nesil Pro'ya göre de bana göre 3. nesil daha iyi bir deneyim sunuyor. Ama burada kıstas şu: sen kulak içi bir kulaklık mı, silikon uçlu bir kulaklık mı istiyorsun yoksa bu tarz bir kulaklık mı istiyorsun? Çünkü bu ikisinin arasında bir deneyim farkı da var yani genel kullanımda fiziki olarak. Onun dışında Pro ile benzer özellikleri var, artıları var bana göre. Bunda tabii böyle gürültü engelleme falan gibi şeyler yok kulak içi olmadığı için ama günün sonunda güzel bir deneyim sunuyor. Ben keyif aldım. Keyif almadığım nokta kulağımdan düşmesi. Düşmez. Bu videoda düşmez. Düşüyor dedik ya. Düşmez. Yani kalkıp Şuraya gitsem kesin düşer. Düşüyor. Yani düşüyor. Kafanı niye öyle sallarsın deme. Spor yaparken sonuçta hareket ediyorsun. O yüzden düşebiliyor. Ha ben de böyle başka bir kullanıcıda çok daha konforlu ve direkt kulağa oturabilir. Var yani hani ikinci nesil kullanan ve hiçbir şekilde kulağımdan düşmüyor, unutuyorum falan diyenler var. Ben de unutuyorum ama düşmüş oluyor. O yüzden unutuyorum. Yani kulağımda bir kulaklık olduğunu unutuyorum. Çünkü kulağımda kulaklık olmuyor. Bir yere düşmüş oluyor. Çok kulaklık kaybettim bu şekilde. Bu yüzden benim için bu güzel bir deneyim sunan ama masa başında kullanabileceğim bir seçenek. Dışarıda tercih etmiyorum yani. Güvende hissetmiyorum. Onun için kullandığım farklı kulaklıklar var. Ben de bu şekilde bir durum oluşması tabii sizi etkilemesin. Bu herkesin kulağıyla ilgili değişken bir durum. Amerika Birleşik Devletleri'nde yaşıyor olsaydık biz bu kulaklığa şöyle bir video yapacaktık. Ya 50 işte 50 birim fark için ikinci nesil mi üçüncü nesil mi alınır diyecektik. Şimdi 700 birim farktan bahsediyoruz. Haliyle birazcık daha ciddi bir farktan bahsediyoruz. Bu yüzden doğru karar vermeniz önemli. Ben teknolojinin eskisini çok tavsiye eden ya da tercih eden birisi değilim yapı itibariyle. Çünkü teknoloji çok çabuk eskiyor bana göre ve işim de teknolojiyle ilgili olduğu için yeni teknolojileri aradaki o farkları bir şekilde sineye çekerek kullanmayı tercih ederim. Ama yani şimdi kimi için de değişmez. Gerçekten değişmez. Deneyimi bile etkilemez. Ya uzamsal sesli olmayı versin diyebilirsin. Ya da işte su geçirsin ben dikkat ediyorum. Odamda bilmem ne sadece ders çalışırken kullanıyorum diyebilirsin. Bunun gibi etkenler, değişkenler var. Aktif olarak kullanıyorsak bence bu güzel kulaklık. Sizin kulağınıza duruyorsa, benimki gibi düşmüyorsa, yani düşüyor dediğim de öyle zırt düşme değil ama belki de bundan sonra düşmez, bilmiyorum. Pro'yu bekler miyim? Yani çok ekstrem bir yeni bir şey getirmeyecek. Kulak içi olması gibi bir durum var. Eğer bu kulak yapınıza uygunsa ve bu şekilde bir kulaklık kullanmak istiyorsanız gürültü engelleme modu sizin için çok önemli değilse, çünkü şeffaf mod neden var? Kulak içi kulaklığı taktığınızda bir soyutluyor sizi. Yani kulak yapı itibariyle kulağı kapattığı için deliği soyutluyor. Yani ben mesela kulak içi kulaklıkla dışarı çıktığımda yani yanımdaki konuşurken onu çıkarma ihtiyacı duyuyorum. Bunu da duymuyorsun. Bunu direkt tak sohbet edebilirsin. Ama kulak içi kulaklıkta bir şeffaf modu kullanman lazım. Onu kulağından çıkarmadan konuşmak istiyorsan tabii. Ya da gürültü engelleme modunu kullanmak istiyorsan yine öyle bir modele yönelebilirsin ama ben gürültü engelleme modunu da çok kullanan birisi olmadığım için bu sunduğu deneyimle ve suya vesaire dayanıklı olmasıyla benim için daha alınabilir bir seçenek olarak duruyor şu anda. İkinci nesil AirPods almak isteyenler için de sorunsuz eşleştirme, otomatik cihaz değiştirme ve Hey Siri işleviyle yine bu deneyimi, benzer deneyimi yaşamak isteyenler için uygun fiyatlı alınabiliyorsa, yani 1700 de çok bence ona, uygun fiyatlı alınabiliyorsa hala yeterli ve iyi seviyede bir kulaklık deneyimi elde edilebilir. Fakat biraz önce bahsettiğim üzere AirPods 3'te de çok fazla iyileştirme var. Yani gerçekten deneyiminizi olumlu etkiliyor. Hani o bir kulaklıktan beklenen birçok şey verirken bu biraz daha iyisini sunuyor ve buna alıştığın zaman da zaten bunu kullanmak istiyorsun. İki kulaklık arasındaki fark sizin satın alacağınız şartlarda 1000 TL'ye geçiyorsa o zaman yani oturup düşünmek lazım. Yani 1000 lira fark vermeye değer mi diye, ama bütçenizi sarsmıyorsa ve aktif uzun süre kullanmayı düşünüyorsanız, ki bunları tabii kaybetme riski de var ve çok yaşanıyor, sık yaşanıyor. Biraz dikkat etmek lazım. Üçüncü nesil bütçenizi etkilemiyorsa, aradaki fark da biraz daha kısılıyorsa, biraz daha aşağı alabiliyorsanız bence üçüncü nesil alınabilir. Tabii bir diğer yandan da şimdi Pro'yu soranlar için de hani Pro mu bu mu diyorsan, eğer bütçe olarak sıkıntınız yoksa ve kulak içi bir kulaklık istiyorsanız, çok gürültülü ortamlarda çalışıyorsanız vesaire hani ve o gürültü engelleme özelliği sizin için önemliyse ya da hani bu kulağımda benim durmuyor, benim de durmuyor diyorsanız, yani sizin de kulağınızda Bu tarz kulaklıklar durmuyorsa ve silikon uçlu kulak içi kulaklık daha iyi kulağınızı tutuyorsa o zaman da yine Apple kulaklıkları içerisinde baktığımızda AirPods Pro'yu tercih etmek doğru olacaktır. Mümkün olduğunca tüm farkları ve tercih sebebi olacak konuları özetlemeye çalıştım arkadaşlar. Siz yine de AirPods 3. nesille ilgili ya da 2. nesil ve Pro ile ilgili arada kaldığınız noktaları, bu videoda tam olarak cevabını bulamadığınız şeyler varsa bunların tamamını yorumlarda benimle paylaşmayı, beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın. Ben Burhan Altınsoy. Sonraki bölümde görüşmek üzere. Kestik.